savaş başladığında ama demeden, fakat demeden şehrimize ait bir sürü afet tırını yemek çıkartabilen bir tırı derhal AFAD teşkilatı aracılığıyla, yardım teşkilatı aracılığıyla Ukrayna'ya yolladık ve hala oradadır. Geçtim günlerde bir karikatür gördüm. İşte dünyada e, olan çeşitli insan hakları ihlalleriyle vesaireyle ilgili bir grup insan aynı bu yuvarlak masada olduğu gibi oturmuşlar sırayla söz alıyorlar. Bir tanesi diyor ki ne güzel kınadık ama. Öteki diyor evet gerçekten çok iyi kınadık. Daha sonra diğer söz alıyor. Evet evet çok güzel kınadık. Kınamakla geçiyor insanların günleri. Adaletin gözü bağlı olmalıdır tarzını tartıp gözünü bağlar öyle bakar. aynı olaylarda birbirine çok benzeyen olaylarda hangi ülkede bu olayın olduğuna bakılmaksızın meseleyi hukuk ekseninde adalet ekseninde ve insan hakları ekseninde tartışmak gerekir dünya beşten büyüktür derken cumhurbaşkanımız vicdanların sesi güçlülerin sesinden güçlüdür demek istiyor aslında. Sizlere bu konuda çok önemli görevler düşüyor. İnsan hakkı ihlallerinin nerede olduğuna bakılmaksızın, hangi ülkenin çocuklarının öldürüldüğüne bakmaksızın, hangi ülkedeki kadınların mağdur edildiğine bakılmaksızın aynı yerden sesimiz çıkmalı. Bu birliği sağladığımız zaman dünya insanlar için daha yaşanabilir bir yer olacak.